Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte patpatımızı testine sokacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Flash beş yüz elli. Bunu hız, hız testine sokacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha yeni aldık. Şöyle hız testine sokacağız arkadaşlar. Bayağı hızlı gidiyor. Ön ikide arkadaşlar. Ön ikide kalacak. Şey üçe at, atamam arkadaşlar. üç biraz sıkıntı. Çok hızlı gidiyor. Evet arkadaşlar, başlayalım.